Evet arkadaşlar, bu videonun adı eğer tableti elimde aldığımda ben genellikle ne yaptığımı söyleyeceğim. Şimdi tek sayfadan oluşan ama kaldırdığımızda birçok sayfadan oluşan şeyimiz var. Ben genellikle açtığımda Avaton uygulamasından, şöyle size de göstereyim, Avaton uygulamasından, Facamoji Pro'dan, Doping Hafıza'dan, Du'dan gibi şeyler. Şimdi şu Gmail'den itibaren genellikle buradan itibaren bunları yapıyorum. Aşağıya indikçe şöyle bazen Ilona'dan ayarlarımı yapıyorum. Hatta her gün yapıyorum. MYT Müzik'ten ders dinliyorum. Akşamları aldığım için akşamları alırsam bazen bundan, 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 bazen bu PKSD var. PDF okuyucunu binde bir yapıyorum bazen. Bazen Okyanus, Scary Teacher var, sınav var. Snapchat'ten özellikle girerim. Özellikle bir tane daha bir şeye giriyorum. YouTube, ZK, Yanıt, Tokofork ve Zoom. Bir de WhatsApp Web'den giriyorum. Hatta ben her gün mutlaka birisine girerim. Maalesef tabletimin başka bir, yani abimin hesabına aitti. Ben yeni hesap kurmak istedim ve kendi hesabımı yazdığımda maalesef bütün uygulamalarım gitti. Tabi ders uygulamalarım da gitti. Ben o yüzden yeniden yükledim ve yeniden yüklediğim için tekrardan yapıyorum. Mesela videoyu başlamadan önce GSM Runnings yani slime, rahatlatıcı slime videolarına bakıyordum. Buradan çıkabilirim. Gmail'den Doping Hafıza'dan şifremi istedim. Ama maalesef ve maalesef şifremi hala bulamıyorum. O yüzden de çok sinirim bozuldu. Bazı uygulamalardan nefret ediyorum mesela. Şöyle siliyorum, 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 siliyorum. Şöyle böyle çok geliyor. Sildim. Arkadaşlar bu arada çanta yayınlarına nasıl gireceğimizi bilenler olursa lütfen yoruma yazsın. Şöyle YouTube'da Tonguç'tan bir sürü şey geldi. YouTube'dan.
Bazen oradan bildirim gelince çözüyorum işte arkadaşlar. İzliyorum pardon. Bu kadar işte Gmail'da. Topik hafızada maalesef şifre istiyorlar. Şimdi buradan kitapları indiriyorum. Kitaplar hakkında böyle 20 denemeli var. Hatta bazı kitapları da inceleteceğim. Şimdi ilk önce şu konu özetli ve etkinlikli olanı inceleyeceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Kitabı indirip geliyorum hemen.